Arkadaşlar merhabalar. En son biten projemiz Cupra Formentor bir beş T S I iki bin yirmi beş model aracımız için kısa bir yayın başlattık. Aracımız Çanakkale'den misafirimiz, yapılan işlemlerden kısaca bahsedelim. Arka kısma V Z difüzörümüzü uyguladık. Yüzlük mavi dışı parlak Akrapoviçlerimizi uyguladık. Şöyle gösterelim. Arka krom Y ayracımız şöyle gösterelim. Şöyle bir geriden de alalım. Ön kısma kadar komple altmışlık krom borularımız. Burada geçmemiz. Devam ediyoruz ön kısma kadar. Krom bağlantı ekipmanlarımız. Burada ön markası sekiz milim krom flanşı var eksimiz. Haricen aracımızla öndeki ufak katı da iptal ettik. Sessiz moddayız. Sessiz modda dışarıdayız. Güzel bir çalışma oldu. Sahibine hayırlı olsun.